Şimdi bir dakika. Hangi şarkı ya da şarkılar sizin hüküm giymenize neden oldu?
Şöyle söyleyeyim, bir tanesi Koçero.
Koçero.
Koçero. Koçero 1978'de yayınlandı. 76'da kitapta okudum.
Okudunuz. Onun da hikayesini dinleyeceğiz. Çünkü şimdi birazdan reklama gideceğiz de ondan önce ben başka bir yere gitmek istiyorum.
Evet.
İlk Kürtçe şarkıyı, Fadike'yi, türküyü daha doğrusu söyleyen sizsiniz.
Söyleyen benim. Ben söyledim. Evet, Türkiye'de ilk defa Kürtçe türkü söyleyen şarkıcı benim.
Şimdi o zaman evet
Benden önce bir tek Rahmi Saltuk yasak olduğu dönemde söyledi.
söylemiştim.
Hoynare diye başı da belaya girdi. Ama 91'de serbest kaldı. Bakın 12 Eylül'den sonra Türkçe dışındaki diller diyerekten yasak kondu.
Hı hı.
Anlamsız bir yasaktı. Ya yalnız Kürtçe'ye değil, bütün lehçelere, dillere, farklı dillere yasak getirildi. Sonra Özal bunu fark etti, rahmetli Özal. O kaldırdı yasağı zaten.
Hı hı.
91'de bu yasak kalktı. Ben tabii gündemi takip ettiğim için hemen atladım üstüne.
Ve de Fadike'yi söyle.
Fadike'ye rastlamıştım zaten bir şeyde.
O zaman Fadike'yi alalım.
<laughs> Alalım peki.
Hemen bir Fadike dinleyelim. Biliyorsunuz ki Kürt açılımı Türkiye'nin gündeminde. Fakat siz bundan yıllar önce Kürtçe bir şarkıyı albümümüze koyaraktan zaten bir açılımda bulunmuştunuz.
Evet, ben açılımı 91'de yaptım.
Şimdi aynı zamanda hani son döneminde aforoz edilen Ahmet Kaya ile beraber de albüm çalışmalarınız var. Şimdi birincisi aynı albümde, evet.
Aynı albümde zaten, Koçero albümünde. Şimdi yalnız biz 91'de bunu yaptık ama izin alamadık, yayın izni. Ama Kürtçeden dolayı değil, Türkçeden dolayı.
Hı hı.
Koçero denetimden geçmedi. Halbuki kitabı satılıyordu. Zaten beni içeri götürdüklerinde de Koçero Hasan Hüseyin Korkmazgil'in ünlü bir şiiridir.
Nedir Koçero'nun hikayesi? Hı hı.
Ve benim çocukluğumda bir şaki vardı, gerçekten daha çıkmış. O Koçero'nun nezdinde Kürt sorununu anlatır baştan sona ve muhteşem bir şiirdir o. Ben bu şiiri okuduğumda 76'da tüylerim diken diken oldu gerçekten. Ve tüylerim diken diken besteledim. İlk gocunmayın güzel beyler, hanımlar, ağzımdan ilk name dökülüverdi. İlk name dökülünce arkası gelir zaten. Koçero yayın izni alamayınca 91'de, 94'te tekrar denedik. Yalnız bu ara Türkiye'ye korsanları geldi. Fadike Zazaca.
Hı hı.
Listelere girdi Koçero Türkiye'de. Dedim ben bu korsancılara bir gol atmam lazım 94'te. Ne yapayım? O Zazaca oldu. Hadi dedim Kırmançileri de söyleyeyim. <laughs> Kırmançı türküler söyledim bu defa. 94'te öylece yayınladık. Yani şimdi inanın ki artık Kürt açılımı mı saçılımı mı her ne derseniz deyin, bunu sanatçılara bıraksalardı şu ana kadar çözülmüş olurdu ve 30-40 bin kişi de ölmezdi. Ben bu konuda bakın <clears throat>
Peki bununla Kürt açılım o zamanlar siz albümlerinizde bunlara yer verirken sizin yanınızda olmayan sanatçılar şimdi bu Kürt açılımıyla beraber onlar da medyanın içerisinde bir takım açılımlara, açıklamalara girdiler.
evet,
Ona ne diyorsunuz?
yalakalık diyorum. Yani Başka bir ifadesi yok çünkü.
Ay bunu hiç beklemiyordum.
<laughs> Evet.
<laughs> Ay süperdi.
Ayrıca, evet bu böyle. Bunun tek kelime, bunlar zamanında Kürt lafını telaffuz edemezlerdi. Ağızlarına almazlardı. Peki neredeydiniz o zaman? 91 yılından beri bu serbest çünkü bu dil. Türkiye'de bu şekilde şarkı söylemek ve yayınlamak. Yani kasetlerde, plaklarda, CD'lerde yayınlamak serbest.
Bir de şey demiştiniz o zaman hani paralıyken.
Şunu söyleyeceğim, bakın bu konuda yine bakın demeye başladım, eyvah.
Deyin deyin canım siz.
<laughs> Çok fena.
<laughs> Ben Sayın Ahmet Maranki uyaracağım.
<laughs>
Bakın demeyin Selda Hanım'ı etkiliyorsunuz diye.
Vallahi ama demek ki bu masaya oturunca öyle bir şey gerekiyormuş.
Bir bakın geliyor değil mi?
Bir bakın, <laughs> İlla bir bakın deniyor.
<laughs>
Şimdi konunun yani ehemmiyetini anlatabilmek için bakın diye böyle söylüyoruz.
Evet.
Şimdi Türk ve Kürt sanatçılarına, yani nasıl diyeyim, sanatçılara bıraksalardı bu iş çözülmüş olurdu. 30-40 bin kişi de ölmezdi. Ama ne yazık ki Kürt sanatçıları benim kadar yürekli çıkmadılar. Hiçbirisi Kürtçe türkü söyleyemedi, biliyor musunuz? Yıllardır söyleyemediler.
Hı hı.
Şimdi şimdi yani artık iyice açılıp saçıldı olay ortalığa. Şimdi yeni yeni söylüyorlar. Ve ben onları da bu konuda suçluyorum. Bunlar diyorum para kazanınca Türk, para kazanamayınca Kürt olurlar. Bu lafım. <laughs>
Bir daha söyleyelim.
Bunlar bakın çok sivri laflar ama söyleyeceğim. Çünkü burası böyle bir yer. Serbest kürsü gibi. Başka yerlerde belki söyletmezler. Hemen lafı gargaraya getirirler. Şarkı söyle falan filan derler. Şimdi burada konuşalım biz.
Söyleyeceğiz, şarkılar da söyleyeceğiz zaten, izleyicilerimiz bekliyor ama siz şimdi söyleyeceklerinizi söyleyin.
Onu da söyleyeceğiz de arada da böyle iğneleyelim değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi mesajlar yağacak ha, onu söyleyeyim.
Yağıyor zaten.
Ben iğneli lafları hep <laughs> kötü kötü. <laughs> Bayağı, hele ki yarın Ekşi Sözlük'te bakın neler oluyor. <laughs>
<laughs> Değil mi?
Evet.
Ama yok, o kadar mutlular ki sizden, diyorlar ki Saba Hanım ne olur bu akşam başka konuk almayın, Selda Hanım'ı çok özlemişiz falan diyorlar.
<laughs> Evet.
Neyse bir daha siz o kelimenizi söyleyin.
Şimdi, evet, şimdi dediğim gibi yani biraz benim kadar yürekli olabilselerdi bugün buralara gelmezdik. Kürtçe daha yayılmış olurdu. Okullarda seçmeli ders olması öneriliyor. Onlar olurdu. Her şey olurdu. Ve bugün de çok kötü bir noktaya geldik gerçekten. Yani tıkandı gibi. Sanıyorum açılır ama. Ya artık çünkü geriye dönmez. Tarihin akışı geriye dönmez. Nehirlerin akışının tıpkı geriye dönmediği gibi. Onun için çözülecektir sanıyorum.